Yapacağın ilk şey ne olurdu?
Abi bir günlüğüne kız olsaydım yapacağım ilk şey en zenginini bulup parasını yemek olurdu. Kızlar bu hayatı yaşıyor abi. Baba biz Bartın'dayız yani 26 senedir Bartın'dayım ben. Hepsi aynı şeyi yapıyor yani.
Bir gün erkek olsanız ilk ne yapardınız?
Bilmem. Kadınları savunurdum herhalde. <laughs> Erkek halimle bile.
Bir günlüğüne erkek olsanız ne yapardınız?
Ay sağ olun. Soyunuzu kuruturdum direkt.
Bir günlüğüne erkek olsanız ne yapardınız?
Büyük ihtimal halı sahaya giderdim.
Ne?
Halı saha.
Sen ne yapardın?
Çok şu an bir anda sorduğunuzu düşünemiyorum.
Biliyordum böyle olacağını.
Kanka bir günlüğüne kadın olsaydın ne yapardın?
Valla ne kadar eşim, dostum, arkadaşım varsa verirdim herhalde. Arkadaşlarıma kıyak geçerdim, ne yapayım?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Kanka bir günlüğüne kadın olsaydın ilk ne yapardın?
Kanka kadın olarak yapabileceğim en mükemmel şey bir erkekle beraber olmak olurdu.
Bir günlüğüne dişi köpek olsan... <laughs> Oğlum köpek bile kaçıyor bize. Bir günlüğüne erkek olsaydın ne yapardın?
Selin ne yapardı?
Olmak istemezdim gerçekten.
Bir günlüğüne erkek olsaydın ilk ne yapardın?
Gece dışarı çıkardım.
Bir günlüğüne kadın olsaydın yapacağın ilk şey ne olurdu?
Kalkardım.
Bir günlüğüne erkek olsaydınız yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Hiçbir şey.
Bir günlüğüne erkek olduğunu düşünelim. Sabah kalktın. Yapacağın ilk şey ne olurdu?
Vücuduma bakardım.
Biraz ilginç bir cevap oldu ama güzel, tutarlı. Bir günlüğüne erkek olsaydınız yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Bir sürü kızla konuşurdum.
Bir gün erkek olsaydın ilk ne yapardın?
Muhtemelen intihar ederdim.
Niye?
Bence erkek olmak çok da iyi bir şey değil.
Annem ölmüş.
Olsaydın ne yapardın DOĞUKAN?
Bir günlüğüne kadın olsaydım ne yapardım? Kadınlar ne yapar ki?
Yemek.
Bir gün uyandın erkek olarak ilk ne yapardın?
Yaşamazdım herhalde. Erkek olmak kötü.
Ay Allah ya, hiç evlenmeyecek misin sen ya?
Askere gitmek isterdim yani direkt. Merak ederdim.
Ben askeri sınavlara hazırlanırdım ya. Onları denerdim.
Hayır ya. Direkt askere giderdim, merak ediyorum.
İlk olduğunda ilk ne yapardın?
İlk ne yapardım? Geceleri dışarı çıkardım büyük ihtimalle.
Bir günlüğüne kadın olsaydın ne yapardın?
Bir günlüğüne kadın olsaydım herkesin aklına gelen şey yapardım büyük ihtimalle.
Bir günlüğüne erkek olarak güne başlasaydın ilk ne yapardın?
Ben bütün erkekleri döverdim herhalde.
<laughs> Niye herkesi dövmek istiyor ya?
Bir günlüğüne erkek olsaydınız yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Mutlu olacakları şeyleri yaparak, genelde kadınlar değersiz olduğu için ülkemizde. Genel böyle yani.
Hediye almak gibi.
Hediye almak, mutlu etmek, nelerden hoşlanıyorsa onları yaptırmak bir günlüğüne.
Sürpriz yaparım.
Kadınlar için çabalardım. Çünkü hiçbir değerimiz yok.
Bir günlüğüne erkek olsaydınız yapacağınız ilk şey ne olurdu?
Erkeklerin ortamında dönen muhabbeti çok merak ederdim herhalde.
Ne konuştuklarını,
Ne konuştuklarını, ne yorumladıklarını.
Şu dünya adamı, şu da güneş. Tamam, burası Türkiye şurası.
Bir günlüğüne erkek olsaydın yapacağın ilk şey ne olurdu? Sabah uyandım ve erkeksin.
Ben Türkçe hiçbir şey bilmiyorum.
Sabah uyandın. Wake up. İngilizce biliyor musun?
Evet. Biliyorum.
Men. Sabah uyandım men. Sen.
Kız ile konuşacağım.
Kaç kızla bunu yapmak isterdin bir gün içerisinde?
Bir.
Helal olsun lan. Ben daha fazla der diye düşünmüştüm. Övüyoruz bir şey yok. Sövüyoruz bir şey yok. Yani ne yapalım bu insanlar, yani beyin geçiriyorum ya. Gece 4'ten beri kafamın içi. Ben artık bıktım bu hayatta. Bu burundan. Ben böyle bir hayat istemiyorum. Artık annemin o lanet olası fabrikada çalışmasını istemiyorum. Arkadaşımın hapishanede hükümlü olarak kalmasını istemiyorum. Abone ol ve beğen.